Sevgili KIZILCAGÜN T V izleyicileri merhaba. Bugün sizlere iki değerli konukla geldim. Neden e, bu konuklarımızı seçtim? Önce onu açıklayayım. E, konuklarım çok güzel bir eğitim kurumunun kurucusu ve eğitim koordinatörleri. Biliyorsunuz yaklaşan bir üniversite sınavımız var ve bu sınav öncesi değişen bazı kurallarımız var. Öğrencilerimiz şimdi bu kurallar değişince bir panik hali yaşadılar ve bu paniği sindirmek, yatıştırmak amaçlı ben de bu işin gerçek söz sahiplerine e, sorular yönelterek siz değerli izleyicilerimi rahatlatmak istiyorum. Hedef aslında ebeveynler üzerinden gençlerimize ulaşmak. Şimdi sizlere konuklarımı tanıtmak istiyorum. Sevgili e, Deniz Hocam, Deniz Atlıhan, eğitim kurucumuz. E, Ankara'da köklü bir eğitim kurucusunun, eğitim kurumunun kurucusu. Hoş geldiniz Deniz Hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nazik davetinize teşekkür ediyoruz. Çok mutlu ettiniz.
Biz katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
E, Raziye Yıldırım, eğitim koordinatörümüz. İkisinin de köklü tecrübelerinden sizlerin de yararlanmasını istedim ben.
Merhabalar, teşekkür ediyoruz davetiniz için. Umarım açıklamalarımız öncelikle öğrencilere, sonra da tabii ki ebeveynlere faydalı olur.
Hı hı.
Çünkü bu sıkıntılı dönemde üst üste birçok sıkıntı yaşanıyor ülkemizde. Ekstradan bu da bir sıkıntı yarattı. Bugünkü yapacağımız açıklamaların bu anlamda rahatlatıcı bir etkisi olacağını düşünüyoruz. O yüzden daveti seve seve kabul ettik. Çünkü eğitim bizim için bir yaşam biçimi.
Hı hı, hı hı.
Gençler bizim için çok değerliler. Ulaşabildiklerimiz, yüz yüze ulaşabildiklerimiz kadar bu şekilde de ulaşabilmek bizim için de çok mutluluk verici olacak. O yüzden çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Raziye Hocam, Raziye Hocam ve Deniz Hocam çok iyi eğitimciler. Ben öğretmenliklerinden itibaren tanıyorum kendilerini. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sorularıma geçeyim. Önce Deniz Hocam bu konudaki yorumlarını söylesin.
Tabii. Tabii tabii.
Siz de katkıda sağlayabilirsiniz. Sevgili Deniz Hocam, velilerimiz ve öğrencilerimiz şu anda aşırı kaygılılar. Sınav barajı, evet sınav barajı kalktı, eyvah ne oldu diye.
Tahmin edeyim baraj. Son iki haftanın eğitimde en yoğun gündemi özellikle Y K S düzeyinde, üniversite hazırlık düzeyinde sınava hazırlanan öğrencilerimiz için.
Evet.
Burada ben e, açıkçası çok panik yapmaları gereken, çok düşünmeleri gereken bir durum olmadığı kanaatindeyim.
Hı.
Son yıllarda e, biliyorsunuz Türkiye genç nüfus açısından çok büyük bir kalabalığa sahip bir ülke ve biz aşağı yukarı her yıl, işte hocam da iyi bilir, sizler de iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Bu arada ben şu anda iki velinin de karşısındayım aynı zamanda.
<laughs> Evet, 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 teş-
Evet.
Ee,
evet, çok değerlisiniz bizim için Deniz Hocam.
çok teşekkür ederim. Sizler de öyle. Ee, üç milyona yakın bir aday bu sınava giriyor. Ama Çocukların büyük bir çoğunluğu, burada bizi izleyen tüm öğrencilerimiz, tüm velilerimiz, tüm Ankaralılar, zaten ilk yüz binin, iki yüz binin içerisinde yer alıp içe siner bir bölüme yerleşmenin gayreti içerisindeler.
Hı hı.
Neden böyle söylüyorum? Biz barajın şu anda kalktığını konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama daha önce gelen barajları hiç konuşmuyoruz.
Değil mi?
Evet, önceden.
Mesela hangi barajlar geldi? Hatırlatmak istiyorum. Şu anda hukuk fakültesinin barajı yüz bin.
Evet.
Öğrenci ilk yüz bin içerisinde değilse e, trilyonları da olsa hukuk fakültesi okuyamıyor.
Evet.
Mimarlık Mühendislik Fakültesinin barajı iki yüz bin. İlk iki yüz binde değilseniz, ilk iki yüz binde
Çok haklısınız.
Evet.
değilseniz bu bölümleri yazamıyorsunuz, okuyamıyorsunuz. Ya daha doğrusu tercihe giremiyoruz bile.
Evet, tercih yapılamıyor bölümlere.
Tıp fakültesi diş hekimliği ilk kırk bin.
Evet.
Bu kırk binin içerisinde değilseniz ki siz bir aday doktor annesisiniz, ee, e, estağfurullah, yazamıyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ederim sayenizde.
Dolayısıyla şu anda kaldırılan ön lisans ve lisans barajı olayı aslında tamamen e, hiç kimsenin üniversite dışında kalmamasını amaçlıyor. Doğru mudur, yanlış mıdır? Şahsi kanaatimi söylemek istiyorum. Bence çok büyük bir yanlıştır. Biz bunun dezavantajını, handikapını şuralarda görüyoruz. Bakın, ülkemiz açısından, geleceğimiz açısından çok kıymetli, çok önemli bölümler var. Nedir bunlar? Şaşıracaksınız ama iktisat bölümüdür, ekonomidir,
Evet.
Evet.
maliyedir, siyaset bilimidir. Ve bunlar kes
Aslında temel ana bölümler
Evet,
yönetim
bunlar Deniz Hocam.
evet.
bölümleridir ve devletin üst düzey bürokratlarını yetiştirdiği bölümlerdir.
Evet, evet. Hı hı.
Bu bölümler K P S S süreçlerinde yaşanan ne yazık ki can sıkıcı durumlardan dolayı öğrencilerin tercih etmediği bölümlere dönüştü. Şu anda üniversite adı vermeyeyim, çok hoş olmaz.
Evet, evet hocam.
Ülkemizin birçok yerinde eskiden çok çok önemli olan bu bölümlere atıyorum çok ciddi bir kontenjan açığı oluyor. doksan kişi alacağız diyor bölüme. Örnek veriyorum tamamen, teşbihte hata olmaz. otuz kişi girmiş, otuz kişi tercih etmiş, altmış kişilik boş yer var. Siz de yüz kırk dokuz aldınız. yüz kırk dokuz.
Barajı, barajı geçemediniz.
Barajı geçemediniz. Barajı geçememek benim için şunu ifade ediyor. Ee, akademik eğitim almaya elverişli bir kişi değil.
Hı hı.
Okuduğunu anlamakta zorlanıyor, dört işlem yapmakta zorlanıyor.
Hı hı.
Temel fen bilimlerini, temel matematiği, temel sosyal bilimleri bilmiyor, hakim değil.
Evet.
Ve şimdi biz, biz bu çocuğu alacağız. Herhangi bir üniversitede boş kalan bir iktisat bölümüne koyacağız.
Koyacağız. Ne kadar başarılı olacak.
Aslında yaşayacağı üzüntüyü dört yıl erteleyeceğiz.
Aslında burada biraz ben Deniz Hocam e, kaygı yönetimini de çok beceremediğimizde bazen kapasitesi olsa da çocuğumuz kaygıyı yönetemediğinde o barajı geçemeyebiliyor.
Tabii. Hı hı.
E, o imkanı da sağlayabileceğimiz belki gençlerimiz olacak.
Elbette ki olacak. Yani e, büyük bir talihsizlikle barajın altında kalıp hak ettiği halde giremeyenler olacak.
Evet.
E, bunların ortadan kalkmasına yol açacak bu karar.
Evet, evet.
Ama ben velilerimize, tabii genel büyük tabloya baktığınızda velilerime, öğrencilerime e, şunu söylemek istiyorum.
Genel anlamda söylüyorsunuz.
Siz zaten ilk iki yüz bini hedefliyorsunuz.
Evet.
Barajın kalkmasının sizinle alakalı çok bir
Evet, çok da bir önemi yok.
Çok doğru.
tarafı yok. Ee, biz enerjimizi yüksek tutmalıyız. Umudumuzu kaybetmemeliyiz.
Kaybet.
Evet.
Evet, en güzeli o.
Ee, memleket olarak, ülke olarak da birbirimize en çok sahip çıkmamız gereken, dayanışma göstermemiz gereken dönemlerden geçiyoruz. Böyle bir dönemde birbirimize sarılalım, hayallerimize, hedeflerimize tutunalım. Ee, birlikte başarabileceğimiz daha çok şey var. Ee, öğrencilerimizin ben kendi geleceklerini, kendi sınavlarını, kendi netlerini düşünmeleri gerektiğini söylüyorum.
Çok doğru.
Ee, İnşallah bu sıkıntıları da minimal düzeyde aşarız diye temenni ediyorum.
Evet, şöyle bir ekleme yapabilirim. Yani çizdiğiniz tabloya ek olarak.
Tabii.
Ee, şimdi baraj kaldırıldığına göre barajın altında puan alacak ya da işte düşük puan alacak öğrenciler tercihte bulunurken eğitim durumlarını, akademik durumlarını dikkate alarak kendilerinin hedeflerini gerçekleştirme anlamında uygun tercihlerde bulunmaları. Yani sadece üniversiteye girmek, bir yere tutturmak amaçlı değil de aynı zamanda e, bir taraftan da işte başarabilecekleri, ileride bir varlık gösterebilecekleri alanlarda tercihte bulunmalarını e, uygun düşün, olacağını düşünüyorum açıkçası. E, kendilerine uygun bölüm yazarlarsa, e, velilerimiz de bu konuda onları desteklerse e, tabii ki çok daha iyi olur. Tabii ki tercihte bulunurken e, ülkemiz koşullarına dikkate almak gerekiyor. Yani e, zaman zaman e, bazı bölümler çok gözlü oluyor.
Hı hı, hı hı.
Zaman zaman bazı bölümler e, daha böyle hani alan anlamında sıkıntılı görünebiliyor. E, tabii ki buna da yine dikkate alsınlar ama e, öncelikle çocuklar e, gelecekteki hedeflerini kendi yetenekleri ölçüsünde uygun olan alanları tercih etsinler ve akademik olarak da e, tabii ki üniversite şu an mesela benim oğlum da on ikinci sınıf e, hazırlık hazırlanıyor. Ben ona aynı şeyi öneriyorum. E, öncelikle e, kendi sevebileceği bölümleri yazmasını istiyorum. E, bazen e, çocuk e, Hiç tahmin etmeyeceğiniz çok da basit bir bölümü isteyebiliyor. Lütfen bu konuda çocukları destekleyelim. Çünkü e, başarabilecek e, alanı sevdikleri zaman mutlaka o alanda ilerleyebiliyorlar. Ama sevmediği bir alan, örneğin tıp okuyor öğrenci, sevmiyor. Üçüncü sınıfta da bırakabiliyor.
Evet.
Yani ya da mezun oluyor, devam etmeyebiliyor. O yüzden e, bizim hedeflerimiz, yani ebeveynlerin hedefleriyle çocukların hedeflerini e, mutlaka e, bir tutmamı, bir olması gerekmiyor. Yani çocuğun özgür iradesine lütfen saygı duymanızı öneriyorum.
Bir ekleme yapayım. Şimdi çocuğun ilgisine göre, ülke gerçeklerine göre tercih yapmayı öneriyoruz. Hemen bir, bir şey eklemek istiyorum hocama. Mutlaka profesyonel bir görüşe başvursunlar.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Destek alsınlar diyorsunuz.
Çok fazla tercih hatasıyla her yaz ben karşılaşıyorum.
Çok doğru.
Sizler de karşılaşıyorsunuz.
Evet evet, çok fazla.
Ee, tercih bambaşka bir iş.
Evet.
Yani öğretmenliğin, e, rehberliğin çok ayrı bir boyutu. E, yıllardır bu işi takip ediyor olmanız gerekiyor. Nereler düşüyor, nereler çıkıyor.
Hı hı. Çok iyi bir destek almak
Gidişat e, tabii kesinlikle
Evet evet, kesinlikle.
gerekiyor Deniz Hocam.
gidişatı iyi izlemek gerekiyor. Burada e, gözden kaçırdığımız, Türkiye'de buna yönelik çok ciddi adımlar atıldı. Ben teşekkür ediyorum. Mesela e, bakanlığımızın adı İklim Değişikliği, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak e,
Evet.
Çok iyi. Evet.
güncellendi.
Evet evet, çok güzel oldu.
Ben teşekkür ediyorum bu farkındalık için herkese, yapan herkese. E, dünyanın önünde bir gerçek var. Bakın teknoloji, e, inovasyon çok farklı bir yere gidiyor. İşte dört buçuk G'yi, beş G'yi, e, neleri konuşuyoruz? Sürücüsüz arabaları, pilotsuz uçakları, dünya bunları tartışıyor.
Evet.
E, nasıl teknolojinin bu hızlı ilerleyişi mühendislik bölümlerinde dikkat ettiyseniz bir çığır açtı, bir
Hı hı.
Evet.
değişime yol açtı.
Hı hı.
Mesela soruyorum, bugün inşaat mühendisliği yazıyor musunuz? Ama bakın hayatımızda yapay zeka mühendisliği diye bir
Yani evet.
Değil mi?
gerçek var.
Ee, siz ne kadar donanımlı olursanız aslında çevrenize de o kadar ışık saçıyorsunuz Deniz
E tabii, tabii, tabii.
Evet evet.
Hocam. Çok aslında e, bu hani barajdan güzel bir konuya da geçtik.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
İkinci bir soruma geçtik.
Hı hı.
Velilerin nelere dikkat etmesi gerektiği konusuna geçtik bu arada.
Güzel. <laughs>
Ee, direkt so- çok güzel bir sohbet.
Evet, çok dikkat etmeleri gereken şeyler var.
Araya girmek istemedim.
Ben so soru sorulmadan cevap vermiş oldum.
Evet Deniz Hocam,
<laughs>
Evet.
muhteşemsiniz.
Sağ olun.
Çünkü e, ben özellikle izleyicilerimden rica edecektim. Siz çok güzel bir konuya değindiniz. Biz bu sürece girdiğimizde çocuklarımızı iyi tanıyor muyuz? Ne istiyorlar? Nelerden mutlu oluyorlar? Neleri seviyorlar? Buna mı bakmalıyız? Yoksa ne kadar çok para kazanacağı işe mi bakmalıyız? Ee, gerçekten iyi yerlerden, donanımlı sizler gibi yerlerden destek aldıklarında hedefler de doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ee,
Direkt bu konuyu konuşalım. Velilerimiz nelere dikkat etsinler Deniz Hocam?
öncelikle e, bir kere çatışmamızın nedeni Bence veli günümüzde, yani veli ve çocuğun çatışmasının birinci nedeni farkındalığın farklılığı.
Değil mi?
Evet.
Tecrübe, liyakat diyoruz, değil mi?
Tabii e, liyakatın altını e, özellikle çiziyoruz tabii.
Yaşanmışlıklar.
Ama şu var, bakın bizler, hatta e, ben biraz daha bu kuşağa yakın bir yaştayım. E, bizim anne babalarımız, bizim büyüklerimiz çok farklı bir dünyaya doğdu.
Evet, evet.
Teknolojinin hakim olmadığı, iletişimin, ulaşımın imkansızlıklar içerisinde adeta yapıldığı bir dünyaya doğdu.
Evet.
Çok doğru.
Bugün sizlerin çocukları, bizlerin çocukları nasıl bir dünyaya doğdu? Arkadaşlar farkında mısınız?
Evet, arada çok büyük bir uçurum var.
Elinde tabletle doğdu.
Tabii, çok doğru.
Evet.
Üst düzey fiber internetle doğdu. Şimdi bu çocuklar artık kandırılamıyor, ikna edilemiyor.
Çok. <laughs> Evet.
Bu çocuklar her şeyi biliyor, bilgiye kolay ulaşabiliyor ve ona bildiği şeyleri anlatmanız gerekmiyor.
Evet.
Bilgi kirliliği oluyor değil mi Deniz Hocam?
Onun tabii onun hedeflerine, onun hayallerine ve hayal kelimesine çok karşılar.
Evet, evet.
Ben diyorum hayalim bu mu diyorum, hedefim hocam diyor. Beni uyarıyor mesela.
Evet, evet.
Ee,
Daha bilinçli gençlerimiz değil mi
Tabii tabii daha bilinçli bir gençlik
birey, evet
Raziye Hocam?
var.
Evet.
birey, birey muamelesi görmek istiyor.
Evet.
Hı hı.
Fikirlerine saygı istiyor. Ve ben dün sınıfta bir şey söyledim mesela. Ee, coğrafyayla ilgili bir şey sordum. Bir yorum yaptılar. Burada detayını veremeyiz, çok uzun. Ve onlara ben şunu söyledim. Çocuklar iyi ki büyüdünüz siz dedim.
Ne güzel.
Sizin kuşak iyi ki büyüdü dedim.
Evet, çok güzel bir kuşak geliyor bu arada.
Çok güzel, çok
Aa,
Evet.
sorgulayan, bakın
sizlerden bunu duymak beni çok mutlu oldu.
Evet, evet,
O,
inanılmaz
kesinlikle.
e, Z
sorgulayıcı.
Evet, farkında.
kuşağı diyorsunuz.
Z kuşağı, ben alfadan daha umutluyum. iki bin on sonrası doğanlardan.
<laughs> Çok iyi.
Samimi söylüyorum. Bakın, kandırılamayan, sorgulayan, liyakata önem veren ve alanında uzman olmayan kişiden tavsiye dinlemeyen e,
Evet, evet. Evet.
Ne güzel. Ne güzel şeyler.
aydın bir kuşak geliyor.
Kesinlikle öyleler.
Ben Türkiye'nin önünün, geleceğinin çok açık olduğunu görüyorum.
Kesinlikle ben de inanıyorum.
Şimdi niye inanıyoruz buna biliyor musunuz arkadaşlar? Sınıfta görüyoruz.
İşte
Evet.
Sınıfta görüyoruz.
sizleri buraya davet etmemdeki amaç bu.
Evet.
Birebir yaşayanla e, dışarıdan takip aynı olmuyor Deniz Hocam. Siz birebir yaşıyorsunuz.
Velilere çok teşekkür ederim.
Evet.
Her gün görüşme yapıyoruz. Yüzlerce veliyle, insanla.
Evet, birçok öğrenciyle.
Ee, diyorum ki aranız nasıl? Bizimkiyle aranız nasıl diyorum. Size de demişliğim vardır zamanında.
Evet, evet. Bizim aramız çok iyi bu arada.
Ee, diyor ki hocam <laughs> e,
Çok saygılıyım çünkü çocuğuma. Çok saygılıyım.
Çok güzel bir konuya değindiniz.
Yani en önemli şey o.
şöyle
Seviyorum ama öncelikle o küçük diye, benim çocuğum diye e, ona çocuk muamelesi, benim emrimde birisiymiş gibi muamele etmiyorum.
birey,
Birey.
Birey o.
birey, birey.
Kesinlikle çok saygılıyım.
O çok önemli. Diyorum ki aranız nasıl? Hocam diyor aramız iyi de diyor. Çok telefonla oynuyor diyor. Ya diyorum siz Koskoca devlet kurumlarını bile başına E eklediniz, telefona sığdırdınız. Sonra da bütün sosyal yaşamı oraya sığdırdınız.
Sığdırdınız. Bu çocuk nasıl telefonla oynamış?
Çocuğa da niye telefona bakıyorsun diyorsunuz. Ya bu olmaz. Bu mümkün değil. Teknolojiyle kavga etmeyeceğiz. Teknolojiyi doğru kullanmayı öğreneceğiz.
Evet.
Bu ince bir çizgi.
Çok başlığımızdan biri de veli buna çok dikkat edecek o zaman.
Evet.
Tabii bakın çocuğunuzun her birini ayrı ayrı tavsiyem.
Çocuğunu iyi tanıyıp teknolojiyle özdeşleştirecek.
Çocuğunuzun telefonuyla, bilgisayarıyla, oyunlarıyla kavga etmeyin.
Evet.
O telefonu, o bilgisayarı, o oyunu siz de öğrenmeye çalışın.
Evet. Evet.
Bakın son dönemin bir gündemi var. Metaverse. E, tam söyleyemedim galiba.
Metafor mu?
Evet.
E, bu sanal gerçeklik üzerine.
Hı hı.
İnsanlar orada arsa satmaya, bina satmaya, sokak satmaya başladı.
Evet, başladılar değil mi? Olmayan e, sanal
E,
Evet, alan,
üzerinden
tabii
alanları.
risklerini konuşuyorlar.
e, üç boyutun çok ötesine geçtiğimiz, farklı bir sanal dünya yarattığımız, uzay madenciliği yaptığımız bir çağda çocukların e, teknolojiyle haşır neşir oluşunu bence çok fazla eleştirmemeliyiz.
Evet, duydum onu ben de Deniz Hocam. Hı hı.
E, bunu doğru kullanmayı öğretmeliyiz.
Evet, evet. Oradaki en önemli hocam formül doğru kullanmayı öğrenmek.
Bu iklim değişikliği konusuna bir ben değinmek istiyorum. Benim branşım da coğrafya, e,
Tabii.
Evet hocam.
biliyorsunuz. Bakın bu iklim değişikliği bir takım e, yenilikleri, hatta büyük yenilikleri bizim hayatımıza getirecek. Nedir? E, tüm öğrencilerime söylüyorum. Sizin orta yaşlarınızda dünyada petrol en değersiz maden olabilir. Bakın çok net.
Hı hı.
Ee, sizin çağınızda su, rüzgar, güneş dünyanın en önemli madenlerine, kaynaklarına dönüşecek.
Evet. Evet. Değişik enerji kaynakları.
Otomotiv mühendisliği yazıyorsunuz.
Evet.
Ben de bir önerim var. Bir, bir öneri sunmak istiyorum. Yenilenebilir enerji kaynakları sistemleri mühendisliği de yazın.
Çok doğru.
Bilgisayar mühendisi çok var ama yapay zeka mühendisi yok.
Evet.
Yok.
Biyomedikal mühendisine ihtiyacımız var. Hiç olmadığı kadar ziraat mühendisine ihtiyacımız var. Modern tarımı, teknolojiyle bütünleşen tarımı, organik tarımı
Ne güzel önerilerde bulunuyorsunuz Deniz Hocam.
bu çocuklara, evlatlarımıza öğretmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Hem toprağa saygı, doğaya saygı, teknolojiye aşina bir kuşak yaratmamız gerekiyor. Tabii tüm bunları yaratırken de milli manevi değerlerin uzağında olmayan, ülkesiyle, toplumuyla, ailesiyle barışık ve memleketi için
Evet.
Çalışan.
çalışan bir nesil ben temenni ediyorum.
Evet. Evet, evet. Şu
Evet.
Ve bir de sitemimi ben iletmek istiyorum.
an bir de o var, evet.
Çok konuştum, özür dilerim.
Yo, rica ederiz.
Yok.
Sizin bilgileriniz kıymetli.
Zevkle dinliyoruz Deniz hocam.
Şimdi soruyorum ben
<laughs>
Merak etme.
sınıfta, soruyorum sınıfta.
Herkes yurt dışına gitmek istiyor.
Evet, evet.
Aa, evet, ben bunu soracaktım.
Ben de şunu diyorum.
Siz bugün muhteşemsiniz.
Evet.
Sorularımı
Şimdi
Evet,
sormadan yanıt
e,
ben de e, aynı şekilde
veriyorsunuz Deniz Hocam.
şunu çok sağ olun.
Deniz Hocam değindi. Benim de aklımdaki, benim kızım da e, ODTÜ'de okuyor.
Ben de şöyle,
Çünkü sokakta değil mi bir anket oldu geçenlerde.
Yurt dışına gitmek istiyor.
Bu kuşağa e, sorular
herkes yurt dışına gitmek istiyor.
Evet.
yöneltildi ve hepsi nedense oraya gitmek istiyor.
Ben şöyle diyorum sınıfta, hiçbir yere gitmek yok. Bu tabloyu düzelteceğiz diyorum.
Elimizden ne geliyor onu yapacağız değil mi?
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Taşın altına elimizi koyacağız.
Buradayız. Ee, ne sıkıntı varsa birlikte çözeceğiz. Ee, aydınlık bir geleceği genç, yaşlı, deneyimli, deneyimsiz birlikte inşa edeceğiz.
Birlikte yaşayacağız. Deniz Hocam, ben sizi ilk tanıdığımda en çok neyinize hayran olmuştum. Özellikle onu izleyicilerime söyleyeyim. Ee, YouTube kanalımız olduğu için de biraz süremiz kısıtlı, kusura bakmayın. Yoksa sizin engin bilgileriniz, Raziye Hocam'la ikinizin o kadar burada konuşsak saatlerce olur.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Evet, çok uzun sürer.
Siz bana demiştiniz ki ben e, çok genç yaşta neler yapabilirim diye oturup düşünüp olmayacak birçok şeyi oldurdum. Benim yaşımda herkes babadan bir şey beklerken ben mezun olmadan nasıl para kazanırım, e, mesleğimi en iyi nereye taşırım?
Evet.
Çünkü hiçbir zaman dediniz ki ben mühendis, doktor değil, bir coğrafyacı olarak mesleğimi nerelere taşırım, en iyi hizmeti nasıl yaparım diyerek işe koyuldum ve bir bu kurumu oluşturmaya karar verdim dediniz.
Evet.
Sağ olun.
O kadar enerjik ve istekli söylediniz ki ben o zaman size hayran kaldım. Çünkü gerçekten Deniz Hocam bizlerden çok genç, çok aktif ve şu anda çok başarılı iki kurumun sahibi.
Evet. Ben
Siz bu azmi yaparken nereden güç aldınız?
evet, çok iyi bir örnek gerçekten. Ben yirmi altı yıllık öğretmenim.
Birincisi
Deniz Hocam otuz yaşında. Ee, ve ben onun da yardımcısıyım yani, düşünün. Durumumuz bu.
yok, benim danışmanımdır. Danışmanımdır, büyüğümdür. Çok katkısı olmuştur keza bana.
Yok yok ama öyle yani, böyle bir e, böyle
Sağ olun, sağ olun.
Enerjinizin ve e, evet,
bir nesil geliyor diyoruz ya, yani bir sonraki nesil çok gümbür gümbür geliyor diyoruz.
siz bir örneklem olun.
Bizim için de evet Deniz Hocam öyle yani gerçekten e, kurum da e, yaptığımız projeler de muhteşem.
Evet.
Mesela bizde şöyle bir şey var. Kurumumuzda azıcık övmek istiyorum. Deniz Hocam <laughs> müsaade verirseniz. Mesela e, benim oğlum da kuruma devam ediyor. Kızım da oradan ilerledi. Hatta tercihleri de Deniz Hocam yaptı sağ olsun. E, bizde kurumdan çıkış saati dokuz. E, eve gittiğinde istediği kadar telefonla oynayabilir. Çünkü zaten e, o kadar çok ders çalışmak zorunda kalıyor ki etüde kalıyor.
O özgür alanı oluyor yani.
Evet, yani biz hiç evde ders çalış e, Denmesini istemiyoruz
<laughs>
Artık utanıyoruz daha fazla çalış deme, yeter diyor.
velilerimizden. Evet, yok yani yeter diyoruz. Eve git dinlen diyoruz.
Evet.
Velilere de diyoruz ki çocuğu rahat bırak. Dinlensin, eğlensin, ne istiyorsa yapsın.
Bu arada Raziye Hocam'dan da önerileri dinlemiş oluyoruz tabii.
E, muhteşem. Evet, muhteşem.
Evet.
E, kurumumuzda da muhteşem değişik e, çalışmalarımız var. O yüzden kuruma gelen öğrencilerimiz bu anlamda çok mutlular.
Şimdi
Şu anda evet, soruma çok kısa da
Evet.
estağfurullah, tabii tabii bu, bu azmi, bu enerjiyi neye borçluyuz?
olsa yanıt alacağım Deniz Hocam. Az bir süremiz kaldı çünkü.
Birincisi, ülkenizin tarihini, nasıl kurulduğunu, ne bedeller ödendiğini bileceksiniz.
Evet.
Evet.
Ben şunu şuna inanıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyan, Cumhuriyeti okuyan, Cumhuriyeti yaşayan her Türk çocuğu muhtaç olduğu kudreti damarlardaki asit kanda buluyor.
Harikasınız.
Bu birincisi.
Çok çok harikasınız. Çok doğru.
Kesinlikle.
İkincisi, ikincisi toplumuna duyduğu sevgi, saygı. Ne katabilirim? Nasıl gidebilirim? Nasıl kendimi kurtarabilirim değil. Nasıl gelişebiliriz?
Ne kat? Çok güzel.
Birlikte nasıl büyüyebiliriz? Nasıl zenginleşebiliriz? Bireysel olmaktan çıkalım. Yani bir iş yapacağımız zaman, bir meslek seçeceğimiz zaman kendinize değil sadece, topluma nasıl faydalı olabilirim?
Hı hı.
İnanın bunun bir kriteri de yok. Bakın, bir garson da bu memleketin çok büyük bir değeridir.
Tabii, tabii. Biz zincir ekibiz zaten.
Bir cerrah da bu ülkenin büyük bir değeridir. Ve ben kendime hep şunu ilke edindim. Mustafa Kemal Atatürk e, milliyetçiliği şöyle tanımlıyor aslında. Ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır diyor.
Evet, evet. Benim de her zaman
Evet. Evet.
Ben hep bunu baz aldım.
yürekten.
Evet.
İşimi en iyi yapayım, e, hak yemeyeyim, e, mazlumun yanında durabileyim, e, bildiğim işi yapayım, liyakata önem vereyim.
Evet. Hı hı.
E, çok şükür e, bu anlayış beni bugünlere getirmiştir. Ve ben sahip olduğum her şeyi e, Ankara'ya ve Cumhuriyet'e borçluyumdur.
Çok e, Ankara Kulübü Derneğimizin bir kuruluşu olduğu için bu çok cuk oturdu bizim
Tabii.
Evet.
için.
Te- tebrik ediyorum. E, az önce kuliste de ben size bunları söyledim. E, derneğiniz Ankara'nın da bir gurur kaynağıdır.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Deniz Hocam.
Evet, kesinlikle.
E, ben izleyen herkesi de sadece izlemeye değil, üye olmaya da davet ediyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Buradan onu da söyleyeyim.
KIZILCAGÜN T V e, Ankara Kulübü Derneğimizin bir kuruluşu ve biz bir Ankara grubu olarak Ankaralılara en iyi hizmeti götürmek için buradayız. Ve sizden de bunları duymak çok mutlu etti bizi. E, son söyleyeceklerimizi söyleyip kapatacağım. Sizde sohbet doyumu olmuyor.
Evet.
E, yine geliriz,
Yine evet
Yine geliriz
yine geliriz,
bekliyoruz.
yeni
E,
yine geliriz.
konularda.
sevgili velilerimden e, taleplerine göre hangi konuları
Hatta öğrencilerden de
E, şöyle
istiyorsa,
e, öğrenci de getiririz.
e, bir çağrı yapabilirim. E, sormak istedikleri sorulara gerekiyorsa YouTube'dan bile e, göndersinler.
evet e, biz yeni bir program hazırlayabiliriz.
Evet, evet.
Tercihlerden önce, üniversite sınavından önce ve tercihlerden önce bir genel bilgilendirme e,
Tercihlerden önce evet.
Yapalım.
Evet, evet, evet.
programı yapalım.
Çok yararlı olur hocam.
Bu arada bunun da sözünü almış oluyoruz Sayın Deniz
E, tabii biraz da
Çok yararlı olur.
Hocam.
süreyi uzun da tutarız. Daha müsait bir vakitte.
Evet, şimdi biraz spontan bir toplantı oldu bu.
E, ama şöyle söyleyeyim, bizim için e, Biz Ankaralıyız.
Çok
Ankara'nın
Evet.
teşekkürler.
evladıyız.
Evet.
Ee, burada misafir gibi ben hissetmiyorum.
Ankara'yı seviyoruz.
Ben burada kendimi ev sahibi
Tabii tabii.
Evet.
hissediyorum.
Biz de öyle düşünerek e, sizin katkılarınızla sevgili izleyicilerimizi hiç olmazsa aydınlatalım istedik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son sözlerimizi alalım. E,
Tüm Ankaralılara, öğrencilerimize, velilerimize e, canı gönülden ben selamlarımı iletiyorum. Umutsuzluğu kabul etmiyorum.
Evet.
Umut her zaman var. E, birlikte çok şeyi başaracağımıza ben inanıyorum.
Çok teşekkürler.
Evet, ben de aynı şekilde Deniz Hocam gibi düşünüyorum. Ee, gençlere özellikle seslenmek istiyorum. Ee, gençler, e, biz e, size bayrağı devretmek istiyoruz.
Süper.
O yüzden bu da bayrağı e, alabilmeniz için öncelikle e, ülkemize sahip çıkmanız gerektiğini, bu ülkenin devamının siz olduğunu farkında olmanızı rica ediyorum. Biz her zaman yanınızdayız, her zaman destekliyoruz, her zaman da yanınızda olacağız. Ee, sayın velilerimiz, siz de çocuklarınızı e, ola ki işte güncel hayatın içinde kaybolmuş, e, farkındalığı e, sizin kadar tabii ki tecrübesi olmadığı için e, yetersiz olduğunu düşünmeyin. E, çok iyi farkında çocuklar, her şeyin farkındalar. O yüzden e, onlara destek olun, onlara saygılı olun, birey olarak değer verin. E, konuşarak, tartışarak e, onları yönlendirin ve lütfen e, önemli konularda e, bizlere yönlendirin çocukları. Çünkü biz onları hem anlayabiliyoruz hem durumları fark edebiliyoruz.
Evet.
Geleneksel e, bir hayatın içinden kopunca e, yeni e, sistemleri belki velilerimiz göremiyor olabilirler.
Çağdaş dünyaya ayak uyduracağız.
Evet. Evet, çağdaş dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun da ilk koşulu sanırım çocuklarımızın gelişmelerini, gerçek durumlarını, hayal güçlerini evet takip etmek.
Bilmek, takip etmek lazım.
E, buna dikkate alırsanız çok seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, programıma katıldığınız, hiç olmazsa velilerimizin bu kaygılı döneminde onları rahatlatıp gerçek bilgiyi, doğru bilgiyi kaynağından aktarmamızı sağladığınız için ben her seferinde sevgili izleyicilerime bunu öneriyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Mutlaka bilgiyi doğru olarak kaynağından edinin. Kulaktan dolma birbirinizi e, yıpratmayın diye.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocalarım.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, hep var olun.
Çok sağ olun.
E, başka bir
Evet.
Sağ olun.
programda <laughs> başka bir programda görüşmek dileğiyle.
Üye olun lütfen.
E, sevgili izleyicilerim, hoşça kalın diyorum hepinize.
Sağ olun.
Hoşça kalın.